Evet arkadaşlar, şu anda canlı sınavdayız. Adayımız geldi. Dubasını ayarladı kendi hizasına. Paralelpark nasıl yapılır onu göreceğiz. Şu anda dediğim gibi canlı sınavdayız. Adayımıza başarılar diliyoruz. Evet. Yavaş yavaş geliyor. Sol aynadan baktığında şu dubayı görmesi lazım. Gördükten sonra duracak. Görmüş olduğunuz gibi komisyon başkanımız burada. Herkes seyrediyor. Dışarıdayız. Evet, şimdi tekeri 1,5 tur düzeltip içeri girmesi gerekiyor. Sağ aynayı indiriyorsunuz. Sağ aynayı indirince şuradaki yeri görmeniz gerekiyor. İki tekerinizin sağ taraftaki şu 50 santim sarıya değdirmeniz lazım. İçeride iki hamle hakkınız var. Adayımızın şimdi tam, evet, düz geliyor. Önce düz gelecek. Şu dubayla aynayı aynı hizaya getirmesi lazım. Şimdi komisyon başkanımız da görüyor şu anda. Takip ediyor. Hocamız da takip ediyor. Evet. Şimdi aynı hizaya getirdi. Tam sola kırıp girmesi lazım. Arkadaşlar içeride iki hamle hakkınız var. Unutmayın. Girdikten sonra ya iki hamle yapmadan tekrar yapma hakkınız var. Dışarı çıkıp ya da ileri gidip geri gelebilirsiniz. O hakkınız var. Adayımız gelmeye çalışıyor. Evet. Şimdi emin olamadı. Evet. Bu şekilde gelirse büyük ihtimalle parkımız olur diye tahmin ediyorum. Evet. Geliyor, geliyor, geliyor. Gördüğünüz gibi tekerlerimizin sarıya değmesi gerekiyor. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi canlı sınavdayız. Tekerimiz sarıya değdi. Ön tarafını değdirmesi lazım. Biraz daha geldi. Evet. Şu anda tekerler sarıya değdi ama tekerini toplaması gerekiyor. Yani bu kadar da değse yeterli. Bakalım komisyonumuz okeyledi gördüğünüz gibi. Çok da güzel. Yani olmasa da en azından sarılara değdirdi adayımız. Şimdi dışarı çıkarken sol sinyali yakıyorsunuz. Tam, tam sola kırıyorsunuz arkadaşlar ve dışarı çıkacaksınız. Evet, adayımız tam sola kırdı, çıkıyor. Ve kendisine başarılar diliyoruz. Komisyon başkanımız onayladı. Diğer hareketleri yapacaklar.